Rhino'yu kurdunuz ve hiçbir ayarı yok. Eski AutoCAD ayarlarınızı da özlüyorsunuz. Hiç alışkın olmadığınız 4 ekran, yukarıda yazı yazma bölümü. Biraz gözünüz mü korktu? Merak etmeyin. Bu videodan sonra alışma süreniz 1 saat. Hazırsanız başlayalım. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Birçok yeni video ile karşınızda olmaya devam edeceğiz. PARADOS CP yazılımını kurduktan sonra sizin için gerekli ayar dosyalarını program klasöründe bulabilirsiniz. Programda Tools, Import komutunu seçiyoruz. Programın kurulduğu klasörde 05 numaralı ayar dosyası klasörüne gidiyoruz. Buradaki INI ayarlarını yükleyin. Gerekli birçok kısa yol ve ekran ayarı otomatik olarak yüklenecektir. Sonra Options komutunu çalıştıralım. Files bölümüne gidelim. Burada Default bölümünde açılış dosyamızı ayarlayalım. Bu dosyayı seçince artık her açtığımızda size gerekli tüm layer, tarama ve ölçülendirme ayarları otomatik olarak yüklenecektir. Kullanım aşamasında sizi en çok rahatlatacak kısa yol tekniğini bulduğumuzu düşünüyoruz. Bu kısa yolları ayrıntılı olarak hazırladığımız Excel dosyasında da bulabilirsiniz. Tüm bu ayarları yaptıktan sonra programı kapatıp tekrar başlatıyorum ve uzun yıllar kullanabileceğim şekliyle ayarlar elimin altında.